Selam. Bugün yeşil mercimek salatası yapacağız. Şimdi yeşil mercimeğimizi yıkadıktan sonra ben bir su bardağına 2 su bardağı su ekledim. Biraz bekledim, biraz şişti. Şimdi de ocağa aldım. Şöyle altında açıyorum. Ve yarım limon şöyle sıkacağım. Ay, bu limonun suyu da ya az ya ben sıkamıyorum. Neyse, sıkabildiğim kadar artık içine atıyorum. Limonu eklememin sebebi mercimekler pişerken çok dağılmayacak. Böyle biraz sert kalacak. Zaten çok fazla da pişirmeyeceğim. Böyle biraz suyunu çeksin. Şu üzerindeki su geçsin. O zamana kadar pişireceğim. Şöyle ağzını da kapatıyorum. Ve pişirmeye bırakıyorum. Şimdi diğer malzemelere gelecek olursak yine evdeki malzemeleri kullanacağım. Şöyle 3 diş sarımsak rendeleyeceğiz. Yine yarım limonun suyu olacak. Şu ikisi benim kendi yetiştirdiğim semizotu ve nane. Bir tane sivri yeşil biber. Bir tane de ne biber bu? Charleston biber olacak. Yarım demet dereotu, birkaç domates, şöyle 3-4 dal roka, şöyle 3-4 tane de taze soğan olacak. Sonra kornişon turşumuz olacak. Közlenmiş biberimiz, pul biber, nar ekşisi, karabiber, Himalaya tuzu, zeytinyağı, bir de nerede bulabilirsin? Şöyle küçük bir tabak kadar da mısır olacak. Sanırım bu kadar ya malzemeler. Şimdi bunları güzelce sirkeli suda yıkayıp ince ince doğrayalım ve salatamızın yeşillik kısmını doğrayarak bir kenara alalım. Tabi bu arada da mercimeğimiz de yavaş yavaş fokurdamaya başladı. Kaynıyor. O kaynarken biz yıkama işlemine geçelim. Evet, bütün malzemeleri hazırladık. Hera, sen de mi geldin? Şimdi bayağı meşakkatliymiş ya. <laughs> Mercimeklerimizi pişirdik, süzdük. Sırasıyla şimdi malzemelerimizi ekleyeceğiz. Mercimekten sonra mısırları ekliyorum. Şöyle bir karıştırayım bakalım. Renk olarak bu şekilde bile güzel görünüyor. <laughs> Şimdi mısırlardan sonra yine semizotu ve taze nanem var burada. Tabii bunları kendim yetiştirdiğim saksıdan olan sebzemiz. Evet, semizotumuzu ve taze nanemizi ekledik. Yeşilliklerden gidelim. Burada da dereotu ve taze soğan var. Onları da ekliyoruz. Ve son yeşilliğimiz roka ve çeri domates var. Bunları da ekliyoruz. Ay düğün var. Herkes dın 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 dın. Düğünlerden nefret ediyorum. Evet, şimdi geriye 3 malzememiz kaldı. Onlarla da devam edeceğiz. Şu Hera'yı, Hera bizden merak. Evet, salata kasemiz bayağı bir doldu. Evet, şimdi devam edelim. Casper'ı da hallettik. Kornişon turşumuzu ekliyoruz. Bir tane Charleston biber ve sivri biber vardı. Onu da ekliyoruz. Közlenmiş biber vardı. Onu da ekliyoruz. Şimdi şöyle bir karıştıralım. Sonra da sosu olan malzemeleri ekleyelim. Ya da önce şu tuz ve karabiber çekelim. Sonra karıştıralım. Tuzumuzu ve karabiberimizi de ekledik. Şöyle şimdi iyice şöyle bir kere karıştıracağız alttan yukarı. İyice karıştırmaya devam edelim. Sonra kalan limonumuz, sarımsağımız, pul biber var, nar ekşisi var, zeytinyağı var. Onları da ekleyip en son bir kez daha karıştıracağız. Şimdi sırasıyla son kalan malzemelerimizi ekliyoruz. Baharatları istediğiniz şekilde ekleyebilirsiniz. Neyi seviyorsanız onu ekleyebilirsiniz. Ben biraz pul biber koydum. Her zaman söylüyorum, pul biber gerçekten yağ yakıcı özelliğe sahip. <clears throat> Ay sesim gitti. Şimdi biraz nar ekşisi. Şöyle sarımsak rendelemiştim. 3 diş. Onları da ekliyorum. Sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz tabii. Sonra yarım limonun suyu vardı.
Onu da ekledim. Son olarak da isteğe göre zeytinyağı ekleyebilirsiniz. Bu çok az akıyor. Şimdi salatamızı güzelce karıştırıp servis tabağına alacağız. Ve salatamız iyice karıştırdım. Ben yeşilini çok bol tuttum galiba. Yani siz biraz daha az tutabilirsiniz. Artık aslında seviyorsanız yeşilliğini daha çok koyabilirsiniz. Ben biraz fazla sevdiğim için. Casper. Evet, Hera gitti. Casper'la biz yemek tarifimize devam ediyoruz. <laughs> Hadi gel. Şimdi şöyle bir servis tabağı aldım. Bunu da bizim gelin vermişti bana 6 tane. Onun verdiği tabağı kullanırken onu da analım istiyorum. <laughs> Selam olsun Ezgi'ye. Hadi Ezgi yengeye selam söyle. Bak. Hani Ezgi yenge? Ezgi yenge de. Uş, annesi yesin bunu, annesi annesi. <laughs> Oturdu buraya, gitmiyor ya. Şimdi servise gideceğiz. Şöyle domatesler var. Onları da böyle süslemede falan kullanırım. Arttı çünkü, ya da yanlarına falan koyarım yani. Şimdi servis yapalım. Ve yemeğimiz servis tabağına aldık. Servis hazır. Yemeği de hazır. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bu yemek hem öğün yerine geçer çünkü yeşil mercimekte bol protein var. Yanında da sebzesi bol zaten. O yüzden öğün yerine geçer. Diyet bir tarif. Bunu ne kadar yerseniz kilo almazsınız. Gayet hafif, sağlıklı. Sabah, öğle, akşam yersiniz, fark etmez. Çünkü ben öyle yapmayı düşünüyorum. Şuraya baksana, bayağı yapmışım, arttı yani. Şimdi artan domateslerimiz vardı. Onları da şöyle kenarlara ekleyelim. Evet. Bence oldu. Casper, veda edelim. Ve Casper'la size veda ediyoruz. Bak bir. Hadi. Evet arkadaşlar. Mercimekli salatayı, mercimek salatasını beğendiyseniz beğendime tıklayın. Beğenmediyseniz beğenmedime tıklayın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. <laughs> Hoşça kalın arkadaşlar.